Of seni vurdum.
Of ya.
Ya anten ya. Oraya yetişmemiz lazım.
Yusufcan arabayı al bana gel.
Almışlar herhalde. Yok almamışlar. A V M'yi alıyorum ben. R P G'yi bıraktım.
A V M. Adam gelirse benim burada A V M var.
Biri gitti.
Beni kaldı. Yallah. Tam alacaktım, adam beni vurdu. Tek attı. A V M'yi.
Alana girmemiz lazım. Çatıda adam. Deniz çatıda yine mavinin çatısında. Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile Lite videomuza daha hoş geldiniz. Ee, umarım beğenerek izliyorsunuzdur videolarımızı arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aşağıda yorumlar kısmında V P çekilişimiz var. Winner Pass çekilişimiz var. Bununla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz aşağıdan. Arkadaşlar bizi sevdiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı, videoyu da lütfen like atmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Yani bizi gerçekten seviyorsanız abone olun ve like atın lütfen. Sen dörtsün, en sondakisin.
Bölümleri açabilirsin baba.
Neyi?
Yusufcan'ı duyarsın, abini duyarsın.
Duyuyorum ben senden ya.
Hı. Sinan Sinan. Baba Yusufcan'ın abisinin ismi Sinan'a. Biliyor muydun? Senin ismin aynı.
Hmm.
Sinan.
Ben de M dört buldum burada.
Olmuş. Sen oyundasın diye. Ben Yusufcan'ı takip ediyorum. Yusufcan eksi yedirtme. Seni takip ettiğim için. Gelsem kötü olur. Eksi yemeyi hiç sevmiyorum.
Bot musun sen? Nesin sen?
Ben de. Ama yine de eksi yedirtme.
Burada şey var. Bu, bu bot değilmiş, oyuncuymuş bu arada.
Katil baba. Ona, babama Sinan abi diyebilirsin. Senin abinle aynı isim. Sinan, Sinan, Sinan.
Bir dakika. Bir dakika.
Biz burada uğraş bulduk Yusufcan'la. Adam.
Dört araba gidelim hadi. Hadi adamlar birbirine sıkıyor.
Aa sür sen sür. Aa sen sür.
Ya arkadaş bu ne bir lazlık ya.
Ay şöyle benim
Sen git.
Aa sen sür. Aynen. Heh, sen sür. Gidip şeyleri al. İnsanlar.
Loot. Kardeşinin loot bizi. Neyse. Gel aracı, aracı ben süreyim, kaplamaya bak.
Bu arabası var mı? Lan ben hep iyi oldum. Ne tamam güzel.
Ben sizi atmayayım.
Benim sana çalıyor. Biliyor musun? Bilmiyor musun?
Bu takipte direkt öldü.
Hayır onu da aldılar.
Kanka önce benim dostum sal.
Şu evde birisi vardı galiba.
Hadi. Onlar diğer arabayla gelir.
Şey. Tamam hadi gidelim.
Sabit durma, biz bir çakacak şimdi biri bize. Ya nereye gidiyorsun ya?
Bizim araca ben bineceğim, ben süreceğim.
Aa döneceğim. Deniz var deniz.
Bu nasıl bir dönüştü ya böyle?
Döneceğim oraya.
Sanki tır kullanıyor.
Bizim aracı ben süreceğim, kaplaması çok güzel.
Bu oyun niye bu kadar bot oldu ya? Hiç oyuncu yok.
Benzin azaldı. Ben şurada arabayı değiştireceğim. Kanka. Tam buradaki abi.
Devam edelim hadi.
Çete gidiyordu. Dın dı dı dın. Çeteler. Dı dı dın. Dın dı dı dın.
Aa, araba var.
Geliyor. Dı dı dın. Dın dı dı dın.
Araba, araba var orada baba değil.
Yallah.
Görsün. Ares niye film çalıyor?
Ben mezarcı taktiğini kullandım.
Adamlar.
Gitti. Ben aldım onu da.
Ben niye kilimi çaldım?
Diğer araba da suda.
Kanka. Kendine Ares Dalga kaçmış yerini çaldı.
O R P G varmış, alayım R P G'yi.
Baba ya drop peşindesin, bizi de düşün.
Ne seni düşüneceğim ya.
Ben çeteyiz biz. Yusufcan bana bin, biz bir çeteyiz. Çete örgütleri.
Hadi karşıya.
Köprüden gidiyorum ben.
Baba niye bana binmedin?
Şu adamı lootlayalım dedim. Bu şeyi almıştır.
Baba bin bin.
Ee, drop'u almış.
beş yüz altı
Yusufcan. Yusufcan.
Biliyorum hadi sakin.
Bin bin.
Ama bitti hadi.
Köprüden babamın yanına gideceğim.
yirmi dört.
Oradan babamı alacağım. Ya da abim alır babamı.
Çabuk onlara yetişmemiz lazım.
Yusufcan arabayı al bana gel.
Almışlar herhalde. Yok almamışlar. A V M'yi alıyorum ben. R P G'yi bıraktım. O sen mi aldın A V M'yi? Tamam hadi gidelim.
doksan sekiz bıraktım baba alabilirsin.
Ya hadi gidelim hadi. R P G var bende ya.
Karı ben alacağım.
R P G var hadi.
Yürü yürü yürü. Baba.
Ne diyorsun ya? Niye kapattın sesini?
Kapatmadım baba. Elim hoparlörün çıktığı yere değiyor ya.
Çatıda. Kanka beni tutun.
Şimdi.
Sen çok uzaktasın.
Ne var?
Sarı evde çatıda adam var. Daha adam burada bir tanesi. Baba bile gelseydin.
Aa, alfa gitti.
Öldüm. Neyse çıkıyorum. Ben buradan tutun. Sen geliyorum. Tamam bay bay. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Hadi devam.
Sardım çok. Sardım olsa parmağımı ağrıttı. Sardım çok olmuş. Elif'e gitti. Elif.
Daha burada durun. Adamlar alırız buradan. Adamlar geliyor. Bak bir önümden çekilin ya. Orada da adamlar orada da.
A V M.
Oğlum ben
Adam yedekte. Gelin burada A V M var.
Biri gitti.
Beni kaldırın.
Gel. Sen gittin oğlum. A V M adam nerede A V M'yle sıkıyordu?
Baba şu benim dropta A V M var. Aa, benim dropta A V M var. Muhtemelen gidecekler. Muhte muhte. Muhte muhte. Şaka şaka.
Ahmet'e sen mi sıkıyorsun?
Evet baba ben sıktım.
Benim dropta da A V M.
Ben bayılttım, adam öldü Deniz.
Evet A V M ile öldüren aldım. Ares'i öldür, A V M ile öldüren aldım.
Çatıda adam. Çatıda gördüm, adam burada. Adam çatıda Deniz.
Nerede?
Bende kask be. Uf.
Attı mı? Tek mi attı? Ne? Düştü mü?
Tek attım, öldü direkt, öldü direkt.
Direkt değil.
O evde adam var ha. O evde adam var baba.
Bayıldı.
Dikkat et.
Alana girmemiz lazım. Çatıda adam. Deniz çatıda yine mavinin çatısında. Of, seni vurdu.
Of ya.
yirmi dört var. Son anda gördüm ya.
Ya anten ya. Nasıl geleceğim ben oraya şimdi?
Abi
Sürçen bize matron bir satın.
Ha?
ben geliyorum, sen dur.
Gelemezsin ki sen ya.
Sürüyor adam. Of, denk getiremedi.
Sis atayım. Sis var mıydı?
Heh. Bak. Adam beni dropta A V M bulmuşum, adam beni A V M ile öldürdü.
Ya şimdi sen drop'a gittin, A V M'yi buldun. Senin aldığın anda adam seni buldu.
Aynen. Tam alacaktım, adam beni vurdu. Headshot attı. A V M ile.
P U B G'de başka, başka.
Ha?
P U B G Mobile geliyor. Başıma çok kötü bir olay geldi.
Ne?
Anne şimdi abimin sniper'larla bir adamın telefon
Hı. Hı.
Sinan abim dedi ki ben bu ikini alayım geri vereceğim.
Birinci oldum Deniz. <laughs> yedi kille.
Birinci mi?
Ha, aynen.
Çak baba.
Çak.
Babam birinci oldu.
Birinci olamam çok da şey değildi ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanala abone değilseniz abone olmanızı, videoyu da buraya kadar eğer izlediyseniz bir like hak ettiğimizi düşünüyorum. Ee, bizi seviyorsanız lütfen like atın arkadaşlar videoya. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda da inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.